Yana sana olan bu aşk ebediyete.
E, tabii burada bizim projeyle alakalı e, amaçladığımız çok fazla e, süreç var. Bunların başında çocuklarımızın dijital okuryazarlığı çok önemli. Şu an son zamanlarda teknolojinin ve dijital faktörlerin gelişmesinden dolayı çocuklarımızın bu dijital araçları doğru bir şekilde kullanabilmesini sağlamak lazım. Bu çalışma da bunların başında geliyor. Ee, biz çocuklarımızla yapmış olduğumuz bu müzikal çok enteresan bir müzikal. Ee, dünyada örneği olmayan, ilk olan bir müzikal. Çünkü Bu müzikali çocuklarımız tamamen kurgusunu çocuklarımız yaptı. Yapay zeka ve teknoloji araçlarını kullanarak e, dokuz tane şarkı yaptılar ve bu şarkıların tamamı özgün şarkılar ve bu şarkıların sözleri, notaları o döneme özgü ve özel e, şar-, e, şarkılar. E, koreografi kısmını çocuklarımızla öğretmenlerimiz beraber kurguladılar. Yaklaşık yüz elli iki yüz civarında öğrencimizin görev aldığı bir etkinlik. Burada çocuklarımızın üretkenliğini, çocuklarımızın yaratıcılığını, onlara fırsat verdiğimiz zaman bu fırsatları nasıl değerlendirdiklerini ve neler ürettiklerini gösterebilmekti aslında asıl amacımız. Yapay zeka, biz e, kurum olarak geçen yıldan itibaren yapay zekayı aktif olarak kullanmaya başladık. Geçen yıl e, şarkılar yaptı bizim çocuklarımız. Bu yıl çocuklarımızla dedik ki biz bir müzikal yapalım. Bir eğitim kurumu için bir müzikal yapmak e, çok kolay bir şey değil. E, burada e, çocuklarımız yapay zekadan destek al- almamız gerektiğini ve alabileceğimizi söylediler. Beraber çalıştık. Şarkıların üretilmesi, bu şarkılarının e, aranje yapılması, notaları, sözleri, sahneleri, sahnelerin içerikleri, arka planlar, e, Barkovizyon'da yayınlanacak planlar tamamen çocuklarımız yapay zeka araçlarını kullanarak ürettiler bu programı. Ve bu teknolojiyi kendileri de e, sahne alarak e, aslında teknolojiyle insanın bir araya geldiği bir etkinlik olarak değerlendirebiliriz. Buradaki temel mesaj şu, e, tabii ki Cumhuriyetimizin kuruluşuyla ilgili e, hangi aşamalardan, hangi süreçlerden geçtiğini doğru bir şekilde ifade etmek lazım. Biz bu programda Atatürk'ün doğumundan itibaren Cumhuriyet'in ilanına kadar geçen süreçleri kısımlara ayırdık. E, ve her kısmı ayrı ayrı sözleriyle, şarkısıyla, notasıyla, sahnedeki oyun ve danslarıyla ayrı ayrı çocuklarımız e, planladılar. Bunun yanında burada asıl önemli olan kısımlardan bir tanesi şu. Çocuklarımıza imkan verildiği zaman, fırsat verildiği zaman onların neler yapabileceğini, neler üretebileceğini, e, to-, bu topluma hangi alanlarda ve ne şekilde katkı yapabileceğini göstermekti bizim amacımız. Bunu da başardığımıza inanıyoruz. Artık velilerimiz şunu bilmeli. Biz eğitim kurumu olarak bunun farkındayız. Çocuklarımız değişti. yirmi yıl önceki çocuk profilinden daha farklı bir çocuk profili var. Çocuklarımız daha zeki, daha araştırmacı, kendini daha çok geliştiren çocuklarımız. Onlara bizim alan tanımamız lazım. Biz sadece çocuğumuza öğreten değil, artık çocuğumuza bilgi aktaran kimliğimizi bir kenara bırakıp çocuğumuzun koçu olmalıyız. Hem ebeveynler hem eğitim kurumları çocuğun koçu olmalı. Çocuğun içindeki yetenekleri keşfetmeli. Çocuğun kendisini ifade edebilmesini geliştirmeli.
Biz bu tür çalışmalarla e, bu davranışları geliştirmeyi hedefliyoruz. Evet, e, yapay zeka temelli projelerimizin devamı gelecek, daha da gelişerek de, e, gelecek. Şimdi e, çocuklarımız bir taraftan uluslararası yapay zeka şarkı yarışmasına hazırlanıyorlar şu anda. Onun yanında bu yirmi dokuz Ekim gösterimiz, müzikalimiz tamamlandıktan sonra çocuklarımızla kısa film yarışması yapacağız. Çocuklarımız farklı yapay zeka araçlarını kullanarak e, senaryolarını kendileri oluşturacaklar, sahnelerini kendileri oluşturacaklar ve bu araçlar sayesinde hayal ettikleri şeyin gerçekleştirilebilmesini sağlayacaklar. E, bundan sonraki ilk adımımız dediğim gibi e, hem yapay zeka uluslararası şarkı yarışması hem de çocuklarımızla kısa film yarışmasıyla e, bu süreci devam ettirmek istiyoruz. Çocuklarımızla e, yaklaşık bir buçuk iki yıldır yapay zeka üzerine ve dijital araçlar üzerine çalışıyoruz. Çocuklarımızla birlikte biz e, eğitim platformu geliştirdik. Dijital eğitim platformu geliştirdik. E, bu da yaklaşık olarak bir ay içerisinde hazırlanacak bir dijital eğitim platformu. Tamamen yapay zeka araçlarıyla çalışan bir öğrenme platformu. E, programımız hazır olduktan sonra daha sonra bununla alakalı da sizlere e, ayrıca bir bilgilendirme geçeceğiz.
Şu anda biz e, öğrencilerimiz ve velilerimizle birlikte interaktif anlamda yirmi dokuz Ekim'le ilgili ve aynı zamanda bağımsız konularda resimler yapıyoruz.
Aslında çok etkileyici. Şöyle ki yapay zeka ile çağımız artık biliyorsunuz çok ilerledi. Ee, ilk defa olduğunu duydum. Dünyada ilk kez yapılıyormuş. E, merakla bekliyoruz neler oldu, neler çıktı. Ama e, ne olursa olsun en iyisini yaptıklarına eminiz. E, Cumhuriyet'in kuruluşunu kutlayacağız bugün. yüz ikinci yılını kutlayacağız. Onur ve gurur duyuyoruz hep bunun için.
Ee, çok heyecanlıyız. Çok güzel çalıştılar. Ee, güzel bir şey ortaya çıktığını düşünüyorum. Ee, kızım da çok heyecanlı. Ee, yirmi dokuz Ekim zaten bizim okul her zaman, her sene çok coşkulu bir şekilde kutluyoruz. Bu sene de öyle olacak.
Mutluyuz. Çocuğumuz çok heyecanlı. Özellikle yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın anlam ve önemi doğrultusunda resim çalışması yaparak gerçekten bu duyguyu hissediyor. Çocuklarımızın bu gibi etkinliklerde bulunması çok çok güzel. B C N ailesine çok çok teşekkür ederiz bu konuda, bu etkinlikten dolayı.